Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumunuzda neler çıkacak? Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin sizden ricam. Zil bildirimini tüm işaretleyerek kanalıma isteyen herkes abone olabilir. Beni herkes izleyebilir. İzleyene özel genel bir açılım yapıyorum dostlarım. Neyse haliniz o çıksın bugünkü kahve falı yorumunuzu diliyorum. Ve başlıyorum güzel dostlarım. Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Evet. Bakın bu fincanınızın içi dostlarım. Şöyle göstereyim, siz de görün. Bakın. Şöyle bakın. Bakın arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Burada bayan izleyicilerime söylüyorum. Bir erkek sizinle barışmak çok istiyor. Bakın burada görüyor musunuz? Adamın kafası, vücudu. Bakın el uzatıyor. Resmen benimle barış diyor. Tekrar benimle konuş diyor. Seni çok özledim diyor. Bakın burada da güvercin var, görüyor musunuz? Serçe güvercin size bakıyor. Yani siz barıştıktan sonra çok güzel bir şeyle karşılaşacaksınız. Bu bir şeyi sizi çok rahatlatacak, çok da mutlu edecek bir şey olacak. <coughs> Çok güzel bir şeyle karşılaşacaksınız. Bakın burada resmen barış diyor. İçinde barış çıkmış yani, öyle söyleyeyim size. Büyük bir barış var. Umarım hayırlısı olur. Özledim seni diyor. Bakın burada elini atmış. Göz kapakları kapalı, çok özlemiş bu sizi. <coughs> Yani resmen gösteriyor özlediğini, barışmak istediğini. Dış görünüşünden bile anlıyorum ben yani, öyle söyleyeyim. Bakın burada çok güzel çıkmış. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım ama çok güzel bir e, barış var yani, öyle söyleyeyim size. <coughs> Burada arkadaşlar bakın çok büyük bir yolunuz var. Kalın böyle. Büyük kalabalık bir yol. Siz büyük bir yola gireceksiniz. Bu yol sizi çok rahatlatacak. Çok da mutlu edecek bir yol olacak. Bu yolla beraber bayağı rahatlayacaksınız. İş yolu olur, aşk yolu olur, maddi, manevi olur. Ama çok güzel bir yolunuz var arkadaşlar. Bu yol sizi çok iyi yerlere getirecek güzel bir yolculuk olacak. Onu söyleyeyim size. Yakın bir zamanda arkadaşlar iki kişiyi hayatınızdan çıkartıyorsunuz. İki tane bayan. <coughs> Biri genç, diğeri orta yaşlı. İkisini de hayatınızdan yakın bir zamanda çıkartıyorsunuz. Eleme yapıyorsunuz. Burada kocaman bir ütü çıkmış, biliyor musunuz? Çok fazla ütü yapacaksınız yakın bir zamanda. Yani birine yardıma gideceksiniz, ütü yapacaksınız. Burada arkadaşlar üç tane kazanmak istediğiniz bazı şeyler çıkmış. Siz bunları ne yapıp ne edip kazanacaksınız arkadaşlar. Yani neyi kazanmak istiyorsanız onları teker teker adım adım kazanacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size.
Umudunuzu yitirmişsiniz ama tekrardan kazanacaksınız. Umudunuzu bayağı yitirmişsiniz. <coughs> Ama yakın bir zamanda o umudunuz, ümidiniz tekrardan inşallah yerine gelecek arkadaşlar. Siz çok azimlisiniz, hırslısınız bayan izleyicilerim, erkek izleyicilerim. Hedefleriniz, hayalleriniz var. Bunlara ulaşacaksınız. üç vakit ya da altı vakitte. Hedeflerinize de, hayallerinize de inşallah ulaşacaksınız. Umarım hayırlısı olur sizin için dostlarım. Şöyle söyleyeyim, birçok şeyi saklıyorsunuz ama artık saklamayacaksınız. Yani neyi saklıyorsanız, neyleri hayatınızdan artık böyle bir çıkartmak istiyorsanız çıkartacaksınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim, e, hedefinizi bir yıl içerisinde ne yapıp ne edip tutturuyorsunuz arkadaşlar. Burada bir büyük bir hedef var. Onu dediğim gibi bir yıl içerisinde tutturuyorsunuz inşallah. Üç tane güvercin konuyor kafanızın üstüne. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek. Üç tane çok güzel güvercin konuyor. Hadi hayırlısı bakalım dostlarım. İşinize karışanlar var. Bunlar işinizi karıştırmayacaksınız arkadaşlar. Bunlar işinize o kadar çok o kadar çok karışıyorlar ki buna hiçbir şekilde izin vermeyeceksiniz. Karıştırmayacaksınız dostlarım. Çok karışmışlar. Hep siz düşmüşsünüz. Onlar yükselmiş. Ama artık karıştırmayacaksınız. Yasemin Y'si Ankara, Manisa, Edirne, Diyarbakır, Ceyhan. Bu harfler sizinle konuşmak isteyecek. Bilmiyorum artık ne konuşulurlar ama bu harfler isminde, soy isminde de olabilir. Sizinle bir şey konuşacaklar. Keyfiniz kaçmış ama yakın bir zamanda keyfiniz tekrardan yerine gelecek arkadaşlar. Evet, keyfiniz biraz kaçmış. Moraliniz bozuk. Yakın bir zamanda tekrardan keyfiniz inşallah yerine gelecek dostlarım. Çok düşünüp taşınıyorsunuz. Çok az kalmış bazı şeylere böyle ulaşmanıza çok düşünüyorsunuz, çok taşınıyorsunuz. Arkadaşlar çok güçlü biriyle tanışacaksınız siz. Bu güçlü bir yakın bir zamanda size çok destek olacak. Manevi anlamda, iş anlamında, eğitim anlamında size çok destek olacak güçlü biriyle tanışıyorsunuz. Burada arkadaşlar üç tane böyle bir yükseliyorsunuz. üç konuda siz işte olur, aşkta olur, maddi manevi olur. üç konuda yükselişe geçiyorsunuz. Burada arkadaşlar ailenizle ilgili bazı soru işaretleri var kafanızda. Bunların cevabını siz yakın bir zamanda alacaksınız. Biraz aileniz sizi üzüyor galiba, yıpratıyor. Yakın bir zamanda bunların cevabını alacaksınız dostlarım.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, Trabzon, İzmir, Edirne, Zonguldak bu harfler size küsebilir yakın bir zamanda. İsminde de olabilir, soy isminde de olabilir. Bunlar size küslük yaratabilir yakın bir zamanda. Dikkatli, temkinli olun derim. Burada sizi çok özlemiş bir karşı cins var. Bu kişi sizi o kadar çok, o kadar çok özlemiş ki ne yapıp ne edip bir şekilde <coughs> sizin yanınıza gelecek. Çünkü düşüncesinde siz varsınız. Hayalinde, hedefinde, geleceğinde hep siz varsınız. Onu söyleyeyim size dostlarım. Burada arkadaşlar çok güzel bir çiçek var burada. Yakın bir zamanda açılıp saçılıyorsunuz. Kariyerinizi, iş hayatınızı böyle daha da böyle bir yükseğe taşıyacaksınız yakın bir zamanda dostlarım. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim, içinizde bir sır var. Bu sırrı birine açsam mı, açmasam mı diye böyle bir düşünüyorsunuz, açacaksınız. Yakın bir zamanda bir sırrı birine açacaksınız. O da size yardım edecek arkadaşlar. <clears throat> Şöyle söyleyeyim, burada iki kişi sizi gözetliyor. Yani bu kötü anlamda değil ama güzel anlamda burada iki kişi sizi gözetliyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size dostlarım. Hayallerinizi bir bir gerçekleştireceksiniz. Yani yakın bir zamanda ne yapıp ne edip hayallerinizi teker teker adım adım gerçekleştireceksiniz. <laughs> Şöyle söyleyeyim, bir yere gitmeyi çok istiyorsunuz. Oraya ne yapıp ne edip gideceksiniz arkadaşlar. Çünkü planlarınız var. Bozulsun istemiyorsunuz. Eğer oraya gidersem planlarımı daha çabuk tuttururum diyorsunuz ve istediğiniz o yer neresiyse artık oraya gideceksiniz dostlarım. İçinize attığınız birçok şeyler var arkadaşlar. Bunlardan üç dört vakitte kurtulacaksınız. üç ya da dört ay içerisinde. Arkanızda iki tane yılan duruyor. <clears throat> Bunu siz yakın bir zamanda öğreneceksiniz. Arkanızda dediğim gibi iki tane yılan duruyor arkadaşlar. Bunları ne yapıp ne edip öğreneceksiniz dostlarım. Etrafınızda uçuşan bazı gözler var. Bunları yakın bir zamanda siz arkadaşlar göreceksiniz. Böyle bir göremiyorsunuz ama yakın bir zamanda göreceksiniz. Etrafınızda bazı gözler uçuşuyor. Bunlara bakarsanız kim olduğunu görürsünüz. Güzel gözler, kötü gözler değil. Bir şeyleri böyle bir topluyorsunuz. Birine bir şey teslim edeceksiniz siz arkadaşlar. Yani artık bilmiyorum kime ne teslim edeceksiniz ama birine siz e, yakın bir zamanda bir şeyler teslim ediyorsunuz ama onu söyleyeyim size.
Çok daralmış, çok bunalmışsınız. Bir yere gideceksiniz böyle. Yani artık bilmiyorum nereye gideceksiniz ama yakın bir zamanda bir yere gideceksiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Bir yıl içerisinde gözle görülür bir şekilde kendinizi çok güzel bir şekilde toparlayacaksınız arkadaşlar. Hem de bir yıl içerisinde toparlayacaksınız. Onu söyleyeyim size. <clears throat> Burada bazı laflar, bazı sözler duyuyor, duyacaksınız yakın bir zamanda. Hiç e, beklenmedik kişilerden çok farklı sözler duyacaksınız. Çok şaşıracaksınız dostlarım. O kadar çok şaşıracaksınız ki. Burada arkadaşlar on üç ya da on dört gün sonra bir fırsat çıkabilir karşınıza. Size olur, ailenizden birine olabilir. Burada on üç ya da on dört gün sonra fırsat çıkabilir karşınıza. Sizden beş ya da on yaş büyük bir arkadaşınız var mı? Arkadaşınız ya da abla abiniz dediniz. O kişiden size bir sürpriz var. Güzel bir sürpriz ama. <clears throat> Birine kavuşmayı çok öz- istiyorsunuz. Onu o kadar çok, o kadar çok özlemişsiniz ki siz o kişiye ne yapıp ne edip kavuşacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Burada dikili bir ağaç var. Çok büyük bir ağaç. Siz yakın bir zamanda, siz ya da haneden biri çok güzel bir yatırım yapabilir. Bu yatırım sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek çok güzel bir yatırım olabilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Kazancınızı <coughs> daha da bir arttırıyorsunuz. Sizin yakın bir zamanda kazancınız, bereketiniz daha da bir artacak arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Burada iki tane dost kazanıyorsunuz. İki tane çok güzel köpek var. Birkaç ay içerisinde iki tane çok samimi dost kazanıyorsunuz. Burada gülen gözler var ama sahte gülen gözler var. Bunların kim olduğunu biliyorsunuz. Ama biraz daha böyle bir e, o mu değil mi diye düşünüyorsunuz. Ama onları anlayacaksınız. Sahte gülen gözler var burada size karşı. Yapmacık arkadaşlarınız var. Şöyle söylüyorum. Bir risk alıp siz bir yola gideceksiniz ama büyük bir risk. Bu riski almam lazım. Eğer almazsam bu sefer daha hiç alamam bu saatten sonra diyorsunuz. <clears throat> Çok güzel bir risk alacaksınız. İşinizde, gücünüzde İnşallah daha da bir başarılı olacaksınız dostlarım. Desteğe ihtiyacınız var. Siz bu desteği yakın bir zamanda birinden göreceksiniz dostlarım. Bakalım e, tabakta neler çıkacak arkadaşlar. <coughs> Şöyle sallayalım.
Şöyle sağlayalım. Evet. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Çok dua ediyorsunuz ama sizin duanızda çok fazla göz var. Yani dileğiniz ondan dolayı da olmuyor bilir. Çok nazar var, çok fazla göz var. Ama bu nazar da gözle gidecek, dileğiniz de olacak inşallah. Bakın bu da tabağınızın içi dostlarım. Şöyle göstereyim. Çok güzel gözyaşlarınız var. Temiz gözyaşlarınız var. Yakın bir zamanda bayağı böyle bir rahatlayıp hafifleyeceksiniz inşallah dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Kafanızda çok fazla kişiler var sizin. Yani o kadar çok doldurmuşsunuz ki bakın burada bir sürü kişilerle uğraşıyorsunuz. Ama artık böyle uğraşmaktan çok yorulmuşsunuz. Yani bu bir değil, iki değil, üç değil. Yani uğraşıyorum ediyorum tamam ama yani hiçbir şekilde düzelme yok, bir şey yok. Hala konuşanlar var böyle diyorsunuz. Ama artık galiba kimseyle uğraşmayacaksınız. Çünkü çok yorulmuşsunuz. Bence de uğraşmayın. Üzerinizde çok fazla ağır gözler var. Akrabalarınız, konu komşu, arkadaşta da var. Şöyle söyleyeyim, e, kilitli kapılar var hayatınızda. Siz ne yapıp ne edip o kilitli <coughs> kapıları teker teker adım adım hepsini açacaksınız arkadaşlar. Burada şöyle söyleyeyim, eliniz kolunuz bağlı bir şeyde böyle sımsıkı duruyorsunuz. Ama artık siz elinizi de kolunuzu da açacaksınız arkadaşlar. Size büyük bir rahatlama gelecek. Çok bunalmış, çok daralmışsınız. Yakın bir zamanda inşallah rahatlayacaksınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim, burada küçük küçük nasipleriniz var. Bunlar size gelecekse o nasipleri teker teker adım adım büyüteceksiniz. Çok güzel küçük nasipleriniz var burada arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Kafanızı karıştıran bazı soru işaretleri var. Bunların cevabını siz yakın bir zamanda ne yapıp ne edip alacaksınız. Çok fazla soru işaretleri var kafanızda dediğim gibi. Bunların cevabını alıyorsunuz dostlarım. Şöyle söyleyeyim, birisi böyle reklam yapacak, böyle reklam çalışması gibi böyle alım satım işlerine girişebilirsiniz siz ya da haneden bir arkadaşlar. Böyle e, bir şeyler çıkmış yani, öyle diyeyim size. Burada büyük bir yengeç var. Çok yakınınızda, böyle bir dikkatli bakarsanız onu göreceksiniz. Çok yakınınızda büyük bir yengeç çıkmış dostlarım. İçinizde üç tane daralma, üç tane sıkıntı var. Siz bu üçünden de inşallah yakın bir zamanda kurtulacaksınız. Üç tane daralma, bunalma çıkmış dostlarım. Şöyle söyleyeyim, birinden bir haber bekliyorsunuz. Bu haber inşallah gelecek arkadaşlar. Birinden çok güzel bir haber var, olumlu bir haber. Bu haber size geldi geliyor dostlarım.
Kafanızdakilerini hayata geçireceksiniz. Kafanızda çok fazla şeyler var. Bunları ne yapıp ne edip yapıyorsunuz? Kafanızdakilerini hayata geçireceksiniz inşallah dostlarım. <coughs> Birinden çok sıkılmışsınız. Yani bu kişi sizi çok bunaltmış, çok daralmış. Birinden çok sıkılmışsınız, onunla görüşmeme kararı alacaksınız. Ama o hala sizinle görüşmek isteyecek, siz istemeyeceksiniz. Böyle aranızda bir tartışma çıkacak. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, iki kişiye yardım ediyorsunuz siz. Hem maddi hem manevi anlamda siz iki kişiye çok güzel bir şekilde yardım edeceksiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Arada kalmışsınız. Ne yapsam ne etsem diye böyle düşünüyorsunuz. Arada derede kalmışsınız. İyi düşünün, iyi taşının derim dostlarım. Çok arada kaldığınız için bazı şeyler sizi çok yormuş. Ama sizin bir an önce bu arada kalmadan bir çıkmanız lazım. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, büyük bir gelişme var hayatınızda. Sizi mutlu edecek. Uzun zamandır beklemişsiniz, beklemişsiniz, olmamış. Ama yakın bir zamanda olabilir. Büyük bir gelişme var dostlarım. Burada kırk kırk beş yaşlarında bir bayan var. Çok değer verdiğiniz biri. Size büyük bir hediyesi var. Artık bilmiyorum ne hediye verecek ama size büyük bir hediyesi var. Onu söyleyeyim size. Çıkmazda olduğunuz birkaç tane konu var arkadaşlar. Bundan kurtuluyorsunuz. Baya böyle bir çıkmazdasınız. Böyle bir bunalmış, daralmışsınız. Yakın bir zamanda kurtuluyorsunuz dostlarım. Burada şöyle söyleyeyim. <coughs> Birinin hatırına gidip biriyle konuşacaksınız. Yani birinin hatırına konuşuyorsunuz. İşte şöyle işte böyle. Sizin hatırınıza kabul edecek. Burada bir banka koşturmacanız var birkaç ay içerisinde. Kredi mi çekeceksiniz, borcunuz mu var, bir şeyler var ama onu söyleyeyim size. Ufak tefek böyle bir mide sıkıntınız var arkadaşlar. Mideyle ilgili bir probleminiz var mı? Aman aman sakın ha sakın ihmal etmeyin dostlarım. <clears throat> Sağlık ihmale gelmiyor. Hiçbir şey için e, geç kalmayın. Bazen ağrıyor, hiç gitmiyoruz etmiyoruz ama gitmek lazım gerçekten. Büyük bir zıplayışa geçiyorsunuz siz. <clears throat> İş konusunda, meslek, kariyer konusunda, işinizin konusunda yükselişe geçiyorsunuz dostlarım. Evet arkadaşlar, genel kahve falı yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.